Gaziantep Gastronomi Akademisi'nde eğitilen kişiler uygulama restoranımızda sektör için tecrübelenmiş oluyorlar.
Gaziantep denilince akla ilk gelenlerden birisi tabii ki mutfağı. Eşsiz lezzetleriyle kendini dünyaya kanıtlamış olan Gaziantep Gastronomi Akademisi'nde gerçekleştirilen el yapımı makarna atölyesiyle yaza merhaba diyor.
Gaziantep Ticaret Odası'nın Gaziantep'in gastronomik kültürünü geliştirmek ve hizmet kalitesini artırmak amacıyla faaliyete geçirdiği Gaziantep Gastronomi Akademisi'nde usta şefler hünerlerini sergilerken aynı zamanda mutfak meraklılarına da eğitim veriyor. GRT TV'ye özel anlatımıyla Akademi Şefi Mustafa Gökberk Elalmış'tan yaz mevsimine uygun o eğitim menüsü.
Bu Gaziantep Gastronomi Akademisi ve Bulla Restoran'ın açılış amacı Gaziantep'teki gastronomi alanındaki çalışanlara hem mutfak personeline hem de hizmet yani ön taraf personeline nitelikli ve kalifiye olarak bir eğitim sunmak ve bu eğitimler sonucunda da staj imkanlarını sağlamak. Gaziantep Gastronomi Akademisi tarafımızda dediğim gibi daha çok teorik eğitimler ve pratik eğitimler olmak üzere 4 aylık bir eğitim veriyoruz. Sonrasında 4 aylık da bir staj veriyoruz ve bu uzun dönem bir eğitim olarak tamamlanıyor. Bu hem sıcak mutfak, aşçılık, pastacılık olarak iki bölümden oluşuyor. Bununla birlikte yine servis personeli ihtiyacımız için de yine benzer bir eğitim veriyoruz burada. Bulla Restoran'ın açılış amacı isminden de anlayabileceğiniz gibi uygulama restorantımızdır. Gaziantep Gastronomi Akademisi'nde eğitilen kişiler uygulama restoranımızda sektör için tecrübelenmiş oluyorlar. Bugünkü çalışmamızda İtalyan esintilerinden makarna yapacağız. El yapımı makarna. Dolgulu, enginar dolgulu bir makarna yapacağız. Enginar da biliyorsunuz yazın ve baharın gelişinin bir habercisi. Bununla birlikte İtalyan mutfağının daha fresh ve renkli, yeşil, mavi ve beyazı beraber sunduğu tabaklarla birlikte daha böyle yazın ışıltısını yansıtan bir bütünlük içinde olduğu için bu şekilde menü seçtik. Makarnamız dediğim gibi enginar dolgulu olacak. Klasik bir kremalı sos yapacağız. Yanında yine büş peyniri dediğimiz keçi peyniri, güzel bir keçi peynirinden oluşan bir yeşillik salatası yapacağız. Son olarak da panakota yapacağız. Panakota da İtalyanların en meşhur tatlısı diyebilirim. Bunu da nektarinle tatlandıracağız.